olan Sinan Cengiz'in ve Alparslan Doğan beraber. İhsan Ağlı'nın karşı siyasetlerin mevcuttur. İhsan Ağlı'nın kelle istemek için hazırlanmıştır. Yapılan tarihler yanlıştır, hatalıdır, değerlendirmeler keza isabetlidir. Yalnız biz varlığımızı hiçbir karşılık beklemeden esasen Türk halkına atmanızmış duyuyoruz. Ve Türk halkı bütün bağımsızlığına armağan etmiş Bu sebeple ölümden çekiniyorum. Biz Hiç, hiçbir zaman bütün çabamıza rağmen Türkiye'nin bağımsızlığı temin edemedik. Bugüne kadar da bu özel içinde kaldık. Kurtuluş Savaşı'nı da yeri geriye oturmak gerekir. Biz evet. 50 sene evden Kurtuluş Savaşı vermiş bir ülkenin çocukları olarak Kurtuluş Savaşı'nın gerçek halini yapmaya her zaman için biz yine çok iyi biliriz ki Türkiye Kurtuluş Savaşı'nı yapmak için Samsun'a İstanbul Örfü'yü idare edince ve idam cezası verilmiştir. Evet. Ve yine bilmekteyiz ki Osmanlı İmparatorluğu yüzlerce genelinden ancak birkaç tanesi Kurtuluş Savaşı'na iştirak etmiştir. Ve yine bilmekteyiz ki Kurtuluş Savaşı yapıldığı sırada İstanbul'da bunlara, bunlara yapanlara işbirli şey Türkiye'nin kurtuluş ve bağımsızlık savaşında ne şekilde bağımlı hale geldiğinde de derse Ayrıca İslam'a da Türkiye halkının bir takım bizim gruplardan teşekkür ettiği insanlara ve bunu bizim yaptığımız, ortaya attığımız insanlar nefis olur noktadır. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararında en zaten ünlüğünde şu vardır. Bir saatin ünlü sınırların içinde iki kardeş kavim yaşar. Türk ve Kürt kanunu yaşamaktadır. Birinci Büyük Millet Meclisi'nin kararı verilmiş. Türkiye ve iki kardeş kanun yalnızlığın yaşadığını kabul etmek istemiş. Bunu kabul etmek ölümcülük değildir. Bu iki kardeş ölçü, birinci kurtuluş savaşının müştereken başarmışlardır. Büyük cephesinde düşmanla omuz omuzla savaşmışlardır. Bunun için de neden Türkiye diyoruz? Öğrenci Kardeş Burcu'nun 2. Ağustos'un savaşına dair gereken başaracaklardır. Öğrenci hareketlerine gelince, İbrahim Ahmet'e, Öğrenci hareketlerinin başlangıç tarihi 1968 olarak belirtilmektedir. Bu tarih yanlıştır. Türkiye'de öğrenci olayları 56 bin senelik eksik olmamıştır. Kota Hamdi'nin dükkünestanelerini saray burnundan denize attığı tarih, en ibaret öğrenci hareketleri Türkiye'de de devamında gelmiştir. 1908'de hazırlayan hareketler ileriye dönük hareketlerdir. O halini tarif eden gençler ilerici gençlerdir. İkinci Dünya Savaşı sırasında faşizme hayır diyen gençler ilerici gençlerdir. Ve insan, 1960 tarihinden özgürlük savaşı veren gençler ilerici gençlerdir. Kabe'de geçen zevana atfedilen bir cümleyi kabul etmiyorum. Ben silahımı halka, orduya karşı kullanmadım. Ancak vatan hainlerine karşı kullanma mantığıyla taşıdım. Ne halka, ne orduya karşı kullandığım şeklinde beyanda bulunmadım. Öteden beri ahletmiş olduğum gibi bu ülkede hayatı en fazla savunanlar bizleriz anayasayı ilan edenlerse ortada anayasayı uygulanmasını isteyen yine bizleriz. Anayasayı uygulamaya yavuz kimselerse hala ortadadır. Yine o kişiler bizim kellemizi istemekte bilmez. Kıza Biz makamı bizim vermekte olduğumuz var. Savaşına karşıdır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na karşı hep onlara karşıdır. Onlar 36 bir ülkenin bütün yükünü yeni gençlerine yıkmaya başlamışlardır. Bizi bağımsızlığın içindeki çocukları olmaktan mahrum eden hepiniz dahil sizler sindir. Ve sonuna İmam Zeyn buraya geldik. Türkiye'nin bağımsızlığından başka hiçbir şey istemedi ve hayatımızı bu yola koyduk. Varlığımızı Türkiye altına armağan ettik. Bunun hakkını iddia edenler vatan hainidir. Stratejik olarak düşüncelerimizi hiçbir zaman patlamayız. Hangi şartlarda olursak olalım bunu açıkça söyleriz. Düşüncelerimizin ne daha kadar götürür. Nasıl burada namluların ve dipçiklerin bölgesi altında konuşuyorsa, düşüncelerimizi her zaman açıkça ifade eder. Hani yeterce bu milyatanları nasıl temize çıkarmışsa, sizi de temize çıkaracaktır. Buna da inanmıyoruz. Profesyonel <laughs> bu Derinci, bugünün Türkiye'sinde kendini hayatı boyunca Türkiye'nin bağımsızlığına kapayın kendi özgürlüğünü ve anayasayı karavan yapanlar Öncelere kafasını geçinirken onun fikir ve şahsiyetini de küçük görmeye başladılar. Sadece Mustafa Kemal tarafını beyan ediyorlardı şeklinde bir cümle meşgudu. Bunu kesin olarak tehdit ediyorum. Asla kabul etmiyorum. Diğer yurtseverler de bunu kabul etmezler. Bu kasten tarif edilmek isteniyor. Gerçekler örtülmek isteniyor. Bu cümle akmiyet yapmamıştır. Bu memlekette Mustafa Kemal'e gerçekten sahip çıkanlar varsa onlar da bizler. 35 milyon metre kare vatan toprakları işgal altındayken bizim milli bütünlüğü bozmakla tutuşlanmamız bilinmiştir. Mustafa Kemal sağ olsaydı bu gün çalışırdı. Hareketimiz tamamen anayatan bir hareketidir. Anayatan ruhunun başlangıç ülkesinde devletçilen ulusun zulme karşı direnme hakkını kullandı. Bu sebeple aslında bir davranışlar bulundu. Yaptıklarımızın haklı olduğuna inanıyorum. Halen de bu inancı taşıyorum. Türkiye'nin bağımsızlığından başka bir şey istemedim ve bu sebeple Amerika menfecanisiyle ve işbirlikçilerine karşı mücadele Bundan dolayı önümden korkmuyoruz. Onu ancak işbirlikçiler düşünsün ve ancak onlar kendi canının ışınaşına düşsün. Ve ben 24 yaşındayken kendimi Türkiye'nin belə xəbər etsək də oh.